Öyle.
Merhaba arkadaşlar, ben Onur Alp. Divorce Bow'un dördüncü Counter e, videosu, evet.
<laughs> Utku tabancayla dalıyor.
Volik bir tape bizim gerizekalı Umut öldürdü. Lan lan. <laughs> Bu da Umut karşıdaki gene.
Oynar.
Aman Utku, Umut Utku. Aynı.
Ya.
Oğlum ben normalde daha iyi oynardım. Sorun isterseniz.
Hepimize çakardın zaten. Eski ya.
Oha. C F G what the.
Adamın C F G'sinde iş yok ama adam pro.
Aynen benim C F G'de hiç yok.
Bey, adam pro beyler, dağıl.
Kafadan C F G.
Adam pro, dağıl.
Adam profiterol, profiterol beyler dağıldı.
<laughs> Profetör.
Profitor demedim, profiterol.
Profetör dedin.
Bu Allah, oha! Oha, nasıl çaktın orada?
Ben iyi ayarlarım oğlum isterseniz.
Duvar arkası.
altmış dört canım gitti oradan.
Ne?
Oğlum sen oraya git, altmış dört cana gitti biliyorum, sen oraya gittiğini gördüm, oraya taradım. Ben proyum oğlum, ben ayarlarım o iyi. <laughs>
Kafaya çaktı.
C F G'sinin, C F G'nin adı da süper. Oha.
Oha! <laughs>
C F G. Onu ben öyle bir isim yok normalde, bakarsanız
Gerçek.
C F G'nin anasını ağlattım.
bulursunuz. Vur. Vur kafadan C F G. Dur kötü silah alacağım bu sefer.
Vur kafadan C F G. Vur kafadan C F G <laughs>
Öyle bir
Oha.
derken <laughs>
<laughs>
Utku bir de yanlışlıkla elimde M dört A bir vurdu. Seni vurdum. Şar işte şu susturucusunu takmaya başladım.
susturucusuz M dört A bir mi olur? Hadi oğlum dalıyoruz. Derken arkandan geliyor.
Nasıl gördün?
Ha?
Duvar tara lan.
Oğlum ben böyle bir adamım işte ya. <laughs> Böyle bir adamım ben.
Ya hıyar ya, ben Utku'nun, Utku'nun bir sürü canını götürüyorum.
<laughs>
Onur geliyor ben böyle bir adamım diye.
Ama ben de ben kafa atmıştım ondan önce, o yüzden vurdu adam.
Oh. Adam <laughs> Adam şey kayısı ezmesi oldu.
Oğlum bu V üç neymiş ya? <laughs> Ben de
Yazık. Kuru kayısı oldu. Oradan gelmeyecek, oradan çıkmadıysa. Ortadan da gelmeyecek. O zaman buradadır.
ya yeri taradım ya.
Ortadaymış bak, ortadaymış, ortadaymış götüne. Neyse. <laughs>
Sen ortadan gelmeyecek deyince ortaya geldim lan.
Hep birlikte ortaya.
Oha.
Hep birlikte ortaya.
Oha. <laughs> Gelelim birlikte ortaya.
Sen kal.
Hadi anlaşalım.
Hadi hep birlikte ortada kapışalım.
Yok ya. Herkes beni vurdu.
Yok ya. Adamlar yandan geliyor. Adamlar yancı.
Ben niye bu silahı aldım?
Ben ne bileyim.
Every step that I take. Neyse.
<laughs>
Bu çocuk niye mal? Bu kadar mal olunur mu?
Olunuyormuş demek ki.
Sana dedim Utku.
<laughs>
<laughs> Volik tape. Bir daha baksana ortaya. Volik tape. Oraya gelsene tekrar.
Omega.
H iki O M G.
Nereden sıkıyor lan bu çocuk?
O Onur çap mısın ya?
Evet çapım.
<laughs> yedi
Adamın altmış beş canı kaldı.
Oo.
dört yüz kırk dört. dört yüz kırk dört sıfır sekiz seksen sekiz.
Canı var.
Arayın A V A V mıydı neydi o?
<laughs> Neyse.
Hatırlamıyorum.
Beyler havaya tecavüz.
<laughs> What?
Haneye tecavüzcüler. Tecavüzcüler.
<laughs> Oldu.
Onur sen susturuculu mu kullanıyorsun?
Susturucusuz olur mu abi? Çok bağırıyor benimki.
Onur öyle düşünsene. Susturuculu tam C S G olur.
<laughs> Ha sen farklı bir şeyden bahsediyorsun ha. Hayır silah. Kaç oğlum kaç. Bu vuracak. Ha.
Ya çap ya.
<laughs> Allah'ım ya. Mermi dolduruyordum. Niye vurdun?
Kafa attım. Kafayı attım ama.
<laughs> Lan o benimdi. O, be o benimdi. Pompalı istemiyorum ha. O benimdi. O çocuk benimdi. Umut öleceksin. Volik tape öldü.
İşte benim farkım ya.
Volik tape patladı.
Duydum.
<laughs>
Bum.
<laughs> Vurma. Vurma. Vurma o kadayı. Vurma o kadayı.
Bana
Oo Borussia, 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 Borussia.
kaptan geldi.
<laughs>
Bir şey mu?
Borussia nedir ya?
Rusya.
Korktu. Yuh.
Oha.
Ah.
<laughs>
Borussia.
Borusyalılar kazandı. <laughs> Aa ne yapıyorsun? <laughs>
Onur, o benim taktiğimdi.
Hadi oradan.
Onur sana ilk H S atmadım böyle tabancayla.
Sen yokken biz vardık lan.
Onur benim elimde de erkek olsaydı sen görürdün.
Oha. Adam pro. Pro bak pro değil. Pro, poro. Po- evet poro. Hadi Umut yapar.
Tabii ki ben ya. Oha.
<laughs> Gördüm Umut nasıl. Aman Utku. Utku havaya tarıyor sana. Denk gelirse ölüyorsun. Denk gelmezse o ölüyor.
Kim?
Sen senin tercih.
Ben de şöyle tarıyorum adamın kafasına.
Onu diyorum işte. Onu da.
Duvar arkası atma.
<laughs>
<laughs>
Duvar atması at, duvar arkası atma diye iki kez H S attım Utku sana.
Volik tape patladı.
O eskidendi. Ya oynayamıyorum niye ben ya?
Volik tape.
Oynayamıyorum.
Niye sen?
Öküz, ayı, hayvan oğlu hayvan.
Dümdüz tarıyor bu.
Tabi. O sekmez, hiç sekmez. Gıcık bir silahtır o.
<laughs> O yüzden çok seviyorum.
Düşmanında olduğu zaman. Hele volük bir şey tutuyorsa. Hadi Umut alırsın.
<laughs>
Adam tabancaya geçmeyi bilmiyor ki.
Hayır tabancaya geçtim, tabancayla vuruyordum seni. Ezik.
Bunlar beni tabancayla tarardı.
Q'ya basarak geçiyorum hemen. Lan tabancayı atmışım lan yanlışlıkla.
Şuya basarak mı?
Orası benim lan. O zaman şuradan gelecek. Ben biliyorum adamı. Oradan öldürmezse buradan geliyor.
Oha arkamdan taradı gene öldürdüm ya. Yuh.
Ha sen lan çek çek.
Yeri taradım. <laughs> Lan bir şey, bir şey oldu, dur oyuna.
Al.
Hı, geldi tamam.
Tecavüz vakti.
Ne oluyor bana, ne oluyor? Sana ne oluyor sana? Sana ne oluyor?
Lan kaç.
<laughs> Hadi be.
<laughs>
<laughs> Arkadan tek kurşun attım.
Borus ya.
Sana ne oluyor kardeş?
Bak Kubilay'ın en büyük reklamını yapacağım size. Lan dur.
Oha.
Küp küp küp. Lan ilerle. Ya. <laughs> Saya basmışım ya.
<laughs>
Say makinesi nasıl?
Onur şu M dört A bir benim bak şu.
O benimdi. Mallık yapma Umut.
Lan ben de tabanca geçtim de.
Oha tek tabancayla aldım seni yuh.
O yüzden ondan önce canım gitmişti.
Umut M dört A bir giriyoruz ya da A W P.
A W P aldım ama kale, keleş gideceğim.
A W P bende mal.
S M G keyif. Oha.
<laughs>
<laughs>
Adamı gördüm tam sıkacağım o bana.
Beyler çok eğlenceli ya. Onur kaç dakika oldu?
Ne bileyim lan. Sayıyor, ben saymıyorum dakikaları.
yirmi dakika falan oldu.
Yok o kadar. Lan!
<laughs>
Ayı! Hayvan herif.
Reflekse bak.
Tam sıkacaktım, öldürdü.
Refleks ne kadar hızlı biliyor musun? Çıkar çıkmaz kafayı taktım, gördün mü?
Hadi.
Onur dur. Bir dakika beyler ben şey yapacağım.
Umut.
Mouse ayarını sensitive yüz yapacağım.
O yirmi oluyor en fazla.
Gerizekalı, en fazla yirmi oluyor.
İşte yirmi işte. yüz dediğim de yüzde yüz. Onur teröriste geçiyorum ben.
Tamam. Zaten benim düşmanım başkası başkanı başkasını öldürmesi kadar gıcık olduğum bir şey yok.
Ya bir git.
Bir tane düşman var. System free kill şey
Ya bu sistem free gitsin, ben istemiyorum. Tam o kadar mal o. Oyunu batırıyor. Geçiyordum.
V I P herkesi deşerken.
Düşer.
<laughs>
Yeah.
Mouse ayarını ikide bir yapmak zorundayım ya. Eski mouse ayarımı.
Oley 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 oley.
Ana Utku bana geçmiş.
Evet ben sana girdim.
Ha, pompalıyla dalacağım. Utku'ya güveniyorum. Utku sakın öldürme çocuğu.
Oğlum kurşunum bitti benim de. Bir saattir birbirimizi tarıyoruz. Adam çap zaten A K yedi almış. Ben kötü silah aldım. Umut vallahi çap.
Beyler bende bayağı lag var ya.
Çap Umut. Umut çap Umut.
<laughs> Pompalı vakti.
Hadi ben de, ben de pompalı alacağım.
Pompalamasyon.
Dur taramalı pompalı.
Bu benim misyon.
Biz taramalı pompalı diyoruz niye? Otomatik pompalı değil mi o? Bak bu değil.
Hı hı.
Şuymuş. X M.
What?
<laughs>
What?
<laughs> Kafa attım.
Çift tarafta çalışacağım.
<laughs> Ben kafa attım.
Çift taramalı hey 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 shot.
Ay.
Headshot.
<laughs>
At.
Headshot.
Ne laglı server'ı.
O sesleri yüklesem mi keşke tekrar? E, keleş aldım, sorun olmaz inşallah.
Ya Onur ya şunu ka- Onur videoyu kapatsana, çok kastı bende.
Bende de kastı.
Oğlum seninle alakası yok. On, on, seninle alakası yok. Onur video açarsa bir şey olmaz.
Yani.
Hayır ama kastı bende, oynayamam ben.
Bende de kasıyor şu an. Bende de kasıyor. Pompalıyla kasarken oynamak çok. Biz de o işlerinde oyunları kastım derken korkuyoruz. Bilemeyiz. Hadi Umut, hadi Umut alırsın derken.
Ha bir canla bir canım var, o da senin olsun ha.
Evet, ben vuruyorum. Onur, o, Umut Lagır biliyor musun?
Biliyorum.
Evet çok pis lagırım şu an.
Tan da neydi? Tan. Dambes, evet.
Ya şu oyunu Onur şu oyunu kapat. Ya
<laughs>
<laughs>
Siz görünce benim de gülesim geliyor. Halbuki hiçbir şey gö- görmemiştim. Görmemiştim.
Bıçağı adama sokuyordum.
ya beyler o kadar kasıyor ki Ut-
Lagır'a bak ya, adam bildiğin lagır.
Utku'yla kapışırken ben yere sıkıyorum. Bir bakıyorum kurşun en havada.
En havada. Çok havalı.
Ben oyunu aşağı aldım, çaktırmayın.
Çok havalı değil mi?
<laughs> Oyunu aşağı aldım, çaktırmayın.
E niye söylüyorsun mal? <laughs>
O yüzden işte. Anladın sen onu. Bir şey yapacağım ben. Bekleyin. Şimdi görürsünüz lan sen. Çet çetengini açıyorum lan.
Çete. Ya hayır.
Uuu, çetengine. Jet gibi olacağım vallahi. Brık diye tarayacağım sizi lan.
Adam ölmüyor. İki saattir sıkıyor.
Onur bende o kadar şey var ki.
Onur yürümen yavaşladı mı senin?
Ne?
Yürümen yavaşladı mı senin?
Ya. Volik tape karşıya geç, adam çıktı.
Oğlum bu ne lan? Lag oldu bende. <laughs>
Gerizekalı. Counter'a cheat engin mi olur?
Hiç çalışmıyor zaten, lag oldu.
O,
Teröriste gel, teröriste geç Volik.
<laughs> Bekle geliyorum. Ben tek miyim?
oğlum ikiniz de olunca anca yeniyorsunuz.
<laughs>
Anca yeniyoruz biz.
Evet.
Utku gel şunu bir benzetelim. Canımı sıktı.
İlerliyorum. Ben de lag oldu çetengin. <laughs> Görmen lazım mouse'u.
Oha görüyorum zaten.
Lan bu ne lan? Batırdı bu oyunu. <laughs> Çetengine neymiş ya?
Lan!
Dur ben az önce şey yapayım.
Onur?
Hı.
Chat and gun.
Efendim ne diyordun sen?
Diyorum ki zar zor yeniyorsunuz dedim de A W P ile bekleşirken olmaz ki bu iş.
Bekleşirken.
Evet, bekleşirken. Bekleşelim mi?
Duvarları lag oluyor biliyor musun? Ben de <laughs> çetengine
Bekleşelim mi Umut?
Bekleşelim ha bekleşelim.
çok
Oğlum lag oldu. Siz cheat engine açtınız ya. Bir de video çekiyoruz.
aynen.
Gerçi altmış F P S'den hiç düşmüyor. Allah'ım sana... Allah!
Bak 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 beni izleyin bakın şimdi.
Allah'ım sana şükürler olsun. Oha o neydi lan? Adam geldi bir tane.
Tabanca.
Allah'ım sana geliyor.
<laughs> Utku kapat şunu.
Dur dur son bir kere hadi. Allah'ım sana
Oha!
Ya bende de laga girdi.
Bu çocuk nereye gidiyor ya?
geliyor.
<laughs> Oha jetleşti.
Diyor.
Oha.
Jetleşti. <laughs>
Oğlum hata aldım.
Lan! <laughs> Ya oğlum yürü gidin ya.
Volik teyze bir baktım uçuyor önümde.
<laughs>
Baktım diye düşüyor geliyor.
Ulan gidecek Onur'u öldürecek.
Bir baktım Volik hep üstüme üstüme geliyor. Aman tanrım dedim.
Oha.
Geber. Utku öldür şunu.
Nerede?
Burada.
Ya o kadar lag oldu ki Utku kapatsana.
Yiyorsa bu.
Ya Utku kapat şunu ya.
Dur oğlum son biraz oynayayım da.
Lan oğlum bir görüyorum başka yerde lan. Öldürecek oğlum bu beni.
Yarım saat de oynamayayım.
Yüzde yüz bıçakla gelecek sana arkadan bir çakşak gelecek.
Aldı canım var.
On bir vurursam canını canını
Ölürüm.
Utku'ya bir bakıyorum başka başka yerde.
Oh yeah.
Gerizekalı.
Ya var ya Utku maş.
<laughs> Kapat şunu Utku.
Utku kapatmazsan server'dan atar Onur.
Son bak son. Bundan sonra kapatıyorum zaten bir şey yapacağım. Gideceğim herhalde ben. Ulan A W P aldım yanlışlıkla. <laughs>
<laughs> Aferin bak, adam gibi hile kullanmasını bilmeyen biriyle oynayınca Oğlum
Elim, elim nasıl gözüküyor şey Umut?
Deli gibi.
gay gibi mi?
He? Ne fırını? Bir dakika anne şurası oynayayım da. Bir dakika anne gidiyorum. Bir dakika.
Bu mal ne yapıyor ya?
Kim?
Sana diyor. Lan.
<laughs> Oğlum ben zaten vuramıyorum bu hızda.
Ya hayır. Utku'ya bakayım derken yandan geliyor, Umut öldürüyor.
Oo bu ne? Umut bak bak Umut Umut Umut.
Oha o kadar hızlı tarıyor ki Onur.
Gördüm böyle durur diye yapıyor.
Hem de tab şeyle ta neydi? Sniper'la.
Baksana. <laughs>
Oğlum sniper'la o çocuk şarjör bitiriyor saniyede.
Ar lan.
<laughs>
<laughs>
Oyun dondu. <laughs> Biri sen niye kapattı lan beni?
Zaten bizim oyun da donuyor Utku. Daha demin öyle bir lag oldu ki Onur karşıma geçince.
Aynen, aynen, aynen.
Tamam tamam.
Kapat şunu mal gibi.
Tamam oğlum, tamam ya beş yüz yaparım.
Oha ya. Oğlum ben hiçbir şey göremiyorum ki lagdan.
Oha o kadar hızlı ki ko- şey bağlantı bağlantı çok hızlı olduğu için kapatıldı. <laughs>
<laughs> Hataya bak, bağlantınız çok hızlı olduğu için atıldınız.
beş yüz yap.
<laughs>
Ben de anlamadım bir şey dedi.
Oğlum iyi oynamak için iyi internet alıyor adam, ondan sonra çok iyi olduğu için atıldınız diyor. Böyle bir şey yok. Ya oğlum kapat şunu mal.
Bu.
Videoda mıyız?
Evet videodayız. Gerizekalı. <laughs> Allah'ım ya. Bok, boka sardı bu iş. Neyse arkadaşlar, ben burada kapatıyorum.
Heh, tamam gidiyorum.
Bu da videonun sonu.
Hadi görüşürüz.
Ben gidiyorum bir on beş dakikaya gelirim.
Ha bu arada Utku'nun Utku'nun kanalına abone, abone olun.
Tamam.
Ee, kanalın ismi High Nuclear, işte High
Evet.
Tamam hadi ben on beş dakika gelirim.
Nuclear.
Tamam, görüşürüz. Bay bay.